Merhaba, ben Serdar Akkuş. Ben Akkuşlar Makina Yönetim Kurulu Başkanıyım. Akkuşlar Makina'yı Ali Akkuş'tan devraldım. 2008 yılından beri işletmenin başındayım. 300 metrekareden 1000 metrekareye çıkardım. Aynı zamanda makine tasarımlarını kendim yapıyorum. Firmamız 46 yılından beri imalat sürecine devam etmektedir. Ağaç işleme makineleri sektörüne 1980 yılında girdi. Makinalarımızın işleme sistemi dışarıdan gelen 3 boy, 4 boy, 6 boy tomrukların prizma makinesinden tek seferde işleme özelliğine sahip. Prizma makinesine giren bir tomruk iki yanından kapak alınması şartıyla bir taraf ortadan da çıkan lata kalas direkt çoklu dilimleme makinesine gönderilir. Çoklu dilimleme makinesinde ister lata kalas isterseniz de tahta olarak biçimi sağlanır. Kapaklardan çıkan tahtalar ise yan alma makinamızda işlenir. İki tane yanı alınır ve tahta mamul olarak orada çıkmış olur. Diğer bir makinamız kapağın daire testereli markülden geçmesidir. Bu daire testereli markülün olmasının en büyük sebebi de hızlı ve net bir kesim sağlamasıdır. Ve komple bir hat 4 makine ile çalışmış olur.